Teşekkürler Ozan'cığım. Ben de kendimi bütün Avrupalı Türklerin ailesinin bir ferdi olarak hissediyorum.
Aynen öylesiniz.
Kimisinin çocuğu konumundayım, kimisinin abisi, kimisinin amcası, dayısı.
Çok güzel ama yani her yaşta da yani ona göre benim
Evet. Avrupada 7 gün hep hem gençlerle hem yaşlılarla hep kol kola olmuştur. Onun için 7'den 70'e böyle gidiyoruz.
tabii ki.
Allah da yolumuzu açık ederse daha devam edeceğiz.
Ya ihtiyacımız var bizim öyle şeylere tabii ki.
Sağ ol Ozan'cığım.
Rica.
Efendim Frankfurt'a doğru hareket ediyoruz. Almanya'daki temasları sırasında Deutsche Bank bankamız Genel Müdürü Ergün Akıncı ile de bir araya geldik ve küresel ekonomik krizin Almanya yansımasının ne durumda olduğunu konuştuk Ergün Akıncı ile. Ben Türkiye'ye döndükten sonra ama güzel bir haber aldım. Sevgili Ergün Akıncı baba olmuş ve nur topu gibi bir yavru Yunus Emre Filip dünyaya gelmiş. Ergün Akıncı'yı ve eşini de buradan kutluyorum. Yunus Emre Filip'e de Allah'tan uzun ömürler diliyorum. Gelin hep birlikte Ergün Akıncı ile birlikte Almanya ekonomisine bakalım.
Yeni sezon öncesi Almanya'daki iş yerlerini ziyaret eden yapımcımız Fatih Gullapoglu, Deutsche Bank Bankamız Genel Müdürü Ergün Akıncı ile Frankfurt'ta bir araya geldi ve ünlü Alte Oper Meydanı'nda bir röportaj gerçekleştirdi.
Yükseliş başlayacak. Şu anda Avrupa açısından
Deutsche Bank Bankamız Genel Müdürü Ergün Akıncı, ekonomik krizin dibe vurduğunu ancak krizin etkilerinin 2011 yılının sonuna kadar devam edebileceğini söyledi.
Evet, ben de katılıyorum Fatih Bey. Ergün Bey, nedir durum? Şimdi görüyoruz ki global kriz dibe vurdu. Dibe vurunca doğal olarak bir yükseliş başlayacak. Şu anda Avrupa açısından, öncelikle Almanya açısından ve bankalar açısından genel bir özet verir misiniz?
Şimdi tabii memnuniyetle. Genel değerlendirmeye baktığımız zaman dünya genelinde tekrar böyle bir iyiye gitme söz konusu. Siyasilerin vermiş olduğu sinyaller, ekspertlerin vermiş olduğu sinyaller ve tabii ki piyasalarda olan gelişmeyi de gördük, baktığımızda genel anlamda bir iyiye gitme söz konusu. Ancak tabii ki bu iyiye gitme herkesin beklediği veyahut da ümit ettiği kadar çok hızlı gelişmeyecek. Yani bir 2010 yılının sonu, 2011 gibi, hatta 2011'in sonlarına kadar uzanabilecek bir iyiye gitme olacaktır bu.
Ergün Akıncı, ekonomik krizin Deutsche Bank ve bankamız operasyonunu kısmen etkilediğini söyledi.
Biz de elbette ki bu krizden nasibimizi aldık. Ancak Almanya'daki diğer bankalarla ve Almanya dışındaki Avrupa'daki diğer bankalarla bir sıralama yapacak olursak Deutsche Bank Avrupa bünyesinde, yani bırakın Almanya'yı, Avrupa genelinde en az zarara uğrayan bankadır. Geçmiş dönemde basından takip etmişsinizdir. 5 milyar euroluk bir zararla bir kıyaslayacak olursak UBS'e karşı ve diğerlerine karşı, yani 38 milyar, 45 milyar euro zarar yapan bankalarla kıyaslayacak olursak bu sıralamada en üst sıralarda yer alan bir banka Deutsche Bank, zarar etmemesi haliyle. Şimdi bunun yansıması bankamıza nasıl? Elbette ki biz de Deutsche Bank'ın bir parçası olduğumuz için, bünyesinde olduğumuz için Başımızdaki oluşumun ve yönetmenlerin gösterdikleri rotayı takip etmek zorundayız. Dolayısıyla eğer bu dönem içerisinde bir kemer sıkma politikasına gidilmesi gerekiyorsa biz de bunu yapmak zorundayız. Ve nitekim yaptık da. Yani geçen yıl itibarıyla %100 bir büyüme söz konusuydu. Bu yılda aslında bankamız bünyesinde %100 bir büyümeyi hedeflemiştik. Ama elbette ki banka genelindeki siyaset ve gidişat kemer sıkma politikasına yönelik olduğu için biz de bu gidişatımızı, bu hızımızı biraz kesmek zorunda kaldık.
Bankamız 2011'de ki 2011'e de artık az bir zaman kaldı. Yeni bazı sürprizler yapacak mı müşterileri için, Almanya'daki Türkler açısından söylüyorum.
Önümüzdeki dönem büyümemizin ve yapacağımız yeniliklerin ardı arkası kesilmeyecektir. Şundan dolayı, çünkü şimdi bir şey yapmak gerekiyor. Başlangıçta bir kuruluş aşamasında olduğumuz için 10 şubeyi, 20 şubeye, 20 şubeyi 30 şubeye çıkartmak hedefindeydik. Şu an ama 60 şubenin üzerinde faaliyet göstertiyoruz ve 140 tane elemanımız faaliyet göstertiyor. Yani önümüzdeki yıl içerisinde bu rakam belki 80'lere 90'lara şube sayısı olaraktan yükselmiş olacak ve çalışan 140 tane eleman sayımız belki 300'leri bulacak. İşte o zaman yani organizasyonu tam anlamıyla kılcal damarlara kadar indirdiğiniz zaman işte o zaman faaliyetlerin yapılması gerekiyor. O zaman piyasaya çıkıp bayrak göstermeniz lazım. O zaman kendinizden bahsettirmeniz lazım. Ve biz de tabii ki profesyonelliğin gereğince elimizden geleni önümüzdeki dönem içerisinde yapacağız.
Deutsche Bank Bankamız Genel Müdürü Ergün Akıncı bu röportajdan birkaç gün sonra baba oldu. Avrupada 7 gün olarak Akıncı ailesini kutlar, küçük Yunus Emre Filip'e sağlıklı ve mutlu bir yaşam dileriz.
Evet efendim, Yunus Emre Filip'i de böylece maşallah gayet de sağlıklı bir doğum olmuş belli. Hem ona tekrar uzun ömürler diliyoruz hem de Akıncı ailesine de mutluluklar diliyoruz.
Aynen.
Efendim diyorum ki biraz müzik, sevgili Ozan'ı dinleyelim. Ardından kısa bir reklam arası gelecek. Sakın bizden ayrılmayın. Yine çok ilginç haberlerimiz var. Dünya devi Ford yetkililerinin de son derece önemli mesajları var. Ozan, seni buraya alıyorum ve senin parçanla birlikte reklam arasına gideceğiz.
Tamam.
Ardından çalışmaların konusunda da seninle biraz sohbet etmek istiyorum.
Tabii ki, tabii ki.
Dokunmak ellerine bu kadar zor değildi. O çok güzel gözler var ya, bir zamanlar o benimdi. Ne yapalım arkadaş, nasıl hiç ilmesin, dertlerin varsa sen de bendensin. Ne yapalım arkadaş, nasıl hiç ilmesin, dertlerin varsa sen de bendensin. Bana bir iyilik yap, halimi bilmesin, sakla beni böyle üzgün görmesin. Bana bir iyilik yap, halimi bilmesin, sakla beni böyle üzgün görmesin. La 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 la. La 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 la. Konuşmak bir Allah'la bir de onunla uzun sürerdi. O çok sıcak eller var ya, bir dokunsa içim giderdi. Ne yapalım arkadaş, nasıl hiç ilmesin, dertlerin varsa sen de bendensin. Ne yapalım arkadaş, nasıl hiç ilmesin, dertlerin varsa sen de bendensin. La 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 la. La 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 la.